Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ekranları başında bizi izleyen saygıdeğer izleyicilerimiz, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli kardeşlerimiz, Aile Bağları programımızın bu haftaki konusu güzel dinimiz. Allah fırsat verirse inşallah bu süreç içerisinde dünyanın en son ve kıyamete kadar baki olan mükemmel dinimiz konusunda sizlerle bazı hususları e, sürenin el verdiği ölçüde paylaşmaya çalışacağız. Değerli kardeşlerimiz, son dinimiz İslam, Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından on üç yıl Mekke'de, on yıl Medine'de olmak üzere yirmi üç yıllık bir tebliğ, bir vahiy ile e, devletle taçlanmış ve Resulullah Efendimizin son dönemlerinde, vefatına yakın zamanlarda da Cenab-ı Allah ayet-i kerimede bugün dininizi tamamına erdirdim, dininizi kemale erdirdim, üzerinizdeki nimetimi tamamladım, din olarak size İslam'ı seçtim. Ee, uzun bir mücadele, hak ve batıl mücadelesi sonucu ta Hazreti Adem aleyhisselam babamızdan Resulullah Efendimiz'e kadar gelen süreçte de peygamber kıssalarıyla e, özellikle e, mükemmel bir şekilde bizlere sunulan, Rabbimiz tarafından vahiy ile bizlere sunulan bu güzel dinimiz bizim hem uhrevi hem dünyevi saadetimizin teminatıdır değerli kardeşlerimiz. Allah tarafından bildirilen bu dinin temeli Kur'an ve sünnettir. Ne Kur'an'ı sünnetten ne de sünneti Kur'an'dan ayırabiliriz. Çünkü vahinin muhatabı, özelde Allah'ın Resulü, genelde bütün insanlık olduğu için öndersiz, rehbersiz bir din, bir nizam asla düşünülemez. Bundan dolayı Resulullah Efendimizin de ahlakı Kur'an ahlakı olup bu dinimizin önderi, bu dinimizin rehberi, dünyanın da en mükemmel insanı, bizlere en güzel örnek olan Hazreti Resulullah tarafından da e, sahada icra edilmiş ve e, mükemmel bir İslam devletinin temeli atılmış. Resulullah Efendimizin vefatlarından sonra dört halife döneminde bu din kıtalara yayılmış ve cihanın her tarafında e, bu güzel dinimiz duyulmaya e, başlanmıştır. Ve bugüne kadar da e, özellikle başta Allah tarafından korunan, teminat altına alınan Kur'an-ı Kerim ve başta sahabelerimiz olmak üzere büyük İslam alimlerinin olağanüstü çalışma ve çabalarıyla sünnetle birlikte e, dinimiz en güzel şekilde bizlere de ulaştırılmıştır. Kardeşlerim, samimi ve içten ilahi hakikatlere bağlı olmaya bizler dindarlık diyoruz. Tabi Allah tarafından bilinen, temeli Kur'an ve sünnete dayanan ve uyulması gereken hayat nizamımız da İslam dinidir, dinimizdir. Dini biz hayat nizamı olarak, hayatın tümüne hükmeden bir nizam olarak biliyoruz. Çünkü Cenab-ı Allah'ın değinmediği, bahsetmediği Allah'ın Resulü vesilesiyle dinimize ait hiçbir şey kalmamıştır. Yeni gelişme ve değişme bu temel hakikatler doğrultusunda e, değerlendirilmektedir değerli kardeşlerimiz. Evet, şimdi e, öyle bir din düşününüz ki dünyanın hiçbir ideolojisi ve var olup tahrif olan hiçbir dinde olmayan bizim için önemli bazı hususlar var bu güzel dinimizde. Kanunlarına, kurallarına uyulduğu takdirde, hakim olduğu takdirde can ehmiyeti, mal ehmiyeti, nesil ehmiyeti, akıl ehmiyeti ve din ehmiyetinin garantiye alındığı bu din öğrenilmesi gereken, uyulması gereken muhteşem bir nizamdır ve mükemmel bir İslam medeniyetinin kaynağıdır.
Kardeşlerim, böyle kurtuluş dini olduğu yerde başka ideolojilerin peşine düşmek, tahrif olan dinlere meyletmek bir kişinin kendine yapacağı en büyük zulümdür. Bizi bizden daha iyi bilen Rabbimiz son ve mükemmel olarak bu dini göndermişse bize düşen bu dinin değerlerini öncelikle kendimizin öğrenmesi ve sevgili yavrularımızın öğrenmesi için de gereken tedbirleri almamızdır. Kardeşlerim, bu din dışındaki arayışlar zifiri karanlıkta bir hakikati aramak ya da kaybolan bir şeyi arama gafletinde olmaktır. Hani Nasrettin hocamız malumunuz bildiğiniz meşhur fıkrasında anahtarı kaybettiği yer karanlık olduğu için aydınlıkta anahtarını aramaya çalışıyor. Ve Nasrettin Hoca'nın bir şeyler aradığını görenler, "Ey hoca, ne yapıyorsunuz burada?" Hocam, Nasrettin hocamız anahtarı kaybettim de onu arıyorum. Hocam nerede kaybettiniz? Kimisine göre ahırında, kimisine göre de evin karanlık olan koridorunda kaybettiğini söyleyen Nasrettin Hoca aydınlıkta anahtarı arıyor. Tabii ki soranlar, Nasrettin Hoca'ya soranlar, hocam anahtarı kaybettiğiniz yer başka yer ama neden burayı arıyorsunuz? Nasrettin Hoca da burası aydınlık, ondan dolayı arıyorum burada. Sevgili kardeşlerimiz, Nasrettin Hoca tabii bu cevabı anlamlı bir şekilde veriyor. Yani kimi insanlar kaybettiği şeyi kaybolan yerde değil de başka yerde arıyorlar. bin dört yüz kırk üç yıldır var olan bu güzel dinimiz bin dört yüz seneye yakın, yani uzun yıllar, asırlar kanun, nizam ve devlet olarak dünyaya hükmetmişti. Fakat Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu dinin maalesef değerleri İslam'a savaş açan zalimler tarafından bir şekilde hayat nizamı olarak bertaraf edildi. Ve bu din maalesef devlet dini, kanun, nizamla yaşanması gereken bir din olmaktan çıkarıldı. Bir fetret dönemini yaşamaktayız.
Rabbimden duamız bunun kısa sürmesidir. Çünkü insanlık perişan halde ve bu hakikate ihtiyaç duymaktadır. Bu hakikate insanlık erişmediği müddetçe dünyanın zalimleri, dünyanın muhtelif beldelerini kan gölüne çevirmiş, kan içici vampirlere dönmüşlerdir. Tekrar kaybolan ve bırakılan bu dinimize bizim bir an önce ulaşmamız, öğrenmemiz, gönlümüze, kalbimize, ailemize, mahallemize, toplumumuza hakim kılmamız ve bu dinin layık olduğu konuma getirilmesi için gereken sorumluluğumuzu yerine getirmemiz lazım. Bundan dolayı bu dinimizi güzel anlamamız lazım. Bu din sadece kalplere hapsedilen, hayatın bir kısmında dışlanan bir din değildir. Hayat nizamı olan bu din, hayatın her alanında insanlığın ihtiyacı olan bir nizamdır. Gerek ehli dünya gerekse bozulmuş dinlerin mensupları sürekli bu güzel dinimiz öğrenilmesin, yaşanmasın diye saldırılarda bulunmaktadırlar. Ama tabii bildiğimiz bir hakikat var. Güneş balçıkla sıvanmaz. Bu din fertten topluma, toplumdan devlete, devletten büyük medeniyete dönüşmesinin tecrübesini yaşamıştır hamdolsun. İkinci kez bunun hakim kılınması ilk hakim kılınmadan daha kolaydır. Ve ümmet dünyanın değişik yerlerinde tek kurtuluş çaresinin bu din olduğunun bilincine varmıştır. Artık saldırılar asla para etmeyecektir. Saldıranların saldırganlık azgınlıkları intiharlarının da anlamına geleceğinin bilinmesinde fayda vardır. Allah'ın izniyle bizler de kendi dönemimizi layıkıyla bu güzel medeniyetimize, bu güzel dinimize gereken duyarlılığı göstererek sorumluluğumuzu yerine getirmeye çalışacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, tevhid dinine zaten ilk saldırı şeytan tarafından ve ondan sonra şeytanın dostları sayılan Kabil, bunun yanında Nemrutlar, Firavunlar, Karunlar, Belamlar, tarafından saldırıya maruz kalmış ve çağımızın firavunları, zamanımızın diktatörleri ve zamanımızın İslam düşmanları tarafından da aynı saldırıya maruz kalmaktadır. Unutmayalım ki dinin geldiği Allah'ın Resulü ve Arap Yarımadası beldesindeki ilk yıllarda bizzat Mekke müşrikleri tarafından, hele hele Resulullah Efendimizin amcaları tarafından da reddedilmişti ilk etapta. Hele Ebu Leheb tamamen reddedip hak ettiği cehenneme ulaşmış, toprağı bol olsun. Ama reddeden Hamza sonra iman etti, Hazreti Hamza oldu. Bu dine karşı mücadele eden Abbas, hatta Medine'den Mekke'ye gelen on iki kişilik grup, Peygamber Efendimiz artık Mekke'de sayı neredeyse iki yüz elli bin, iki yüz elliye aşkın Müslüman toplulukları olmasına rağmen Mekke Müslümanlara zindan edilmişti. Arayışlar Habeşistan'da, Taif'te ve aynı zamanda ticaret panayırlarında hakikati anlatma boyutuna gelmişti. Akabe biatı dediğimiz on iki kişilik ashabın bulunduğu gruba Allah'ın Resulü İslam'ı anlatırken Abbas amcası kabul edenlere şunu söylemişti. İlk grup beş kişiden ibaretti doğrusu. Bu ilk gruba, beş kişilik gruba anlatılmıştı. Bunlar kab- kabul edince Medineli Müslümanların bu dini kabul etmesine Abbas şahit olduğunda biliyor musunuz siz neyi kabul ettiniz? Siz bu dini kabul etmekle Allah, Resulullah'a, Muhammed'i peygamber kabul etmekle Arap'ı ve Acemi karşınıza al, alıyorsunuz. Aynı zamanda iman ettikten sonra gideceğiniz Medine'de Yahudiler çoğunlukta, onları da karşınıza almış oluyorsunuz. Siz bunun altından çıkamazsınız gibi uyarılarla gelenleri caydırmaya çalışmış ama bu ilk grup kabul etmiş ve ikinci sene on iki kişi olarak dönmüşlerdi. Akabe biatı gerçekleşmişti. Akabe biatı gerçekleşince değerli kardeşlerimiz, Medine'deki ashab Peygamber Efendimiz'den Kur'an'ı öğreten bir öğretmen, bir sahabe istediler. Peygamber Efendimiz Musab bin Ümeyr'i ilk öğretmen olarak Medine'ye gönderdi ve sonraki sene yirmi üç erkek, üç kadın olmak üzere sahabelerin sayısı yirmi beşe çıkmıştı. Ve daha sonra sayı yetmişin üstüne çıktı. Artık Allah'ın Resulüne Medine yavaş yavaş hazır hale geliyordu. İşte bu güzel din adım adım bedel ödenerek Mekke'den Medine'ye hicretle farklı bir dönem, farklı bir sürece girmiştir. Ve Medine'ye hicretten sonra Medine'de bu güzel dinimiz devlet boyutunu yaşamaya, ilk İslam devletini de Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte temelini attı ve Müslümanların sayısı Yahudilerden az olmasına rağmen iç işlerinde Müslümanlar ve Yahudiler özgür olmak kaydıyla dış işlerinde Allah'ın Resulüne, Müslümanlara tabi kılınacak şekilde Medine Sözleşmesi gerçekleşti. Adım adım bu dinin hayat nizamı olarak ikamesinde muhteşem örnekler gerçekleşmiştir. Dört halife döneminde kıtalara yayılan bu din, sonra Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, Eyyubiler, Osmanlılar döneminde de evet yirminci yüzyıla kadar en e, güzel şekilde uyulduğu noktalarda insanları huzura kavuşturan büyük bir medeniyete dönüşmüştür. Değerli kardeşlerim, Emeviler döneminde zaman zaman bazı zulümler de devlet tarafından yaşamış, yaşanmış. Örneğin Hazreti Hüseyin'in şehadeti gibi. Ama Ömer bin Abdülaziz, ikinci Ömer diye bilinen Emevilerin iki yıllık Ömer bin Abdülaziz'in halifeliği döneminde İslam'a layıkıyla uyuldu ve zekat verilecek insan kalmadığı gibi İslam ümmeti şahlandı. Halife Ömer'e, Emevilerin halifesi Ömer bin Abdülaziz'e başarısını neye borçlu olduğu sorulunca Rabbimle aramı düzelttim, her şey düzeldi. Kardeşlerim, dinimizi layıkıyla anlarsak, çocuklarımıza öğretirsek bu güzel din tekrar mazlumlar için bir kurtuluş ve dünya ahiret saadetine vesile olacağına şüphe yoktur. Bu yolun yolcusu olmak ne büyük şereftir. Zaten İslam hakim kıldıktan sonra, kılındıktan sonra bizlere fazla iş düşmeyeceği bir gerçektir. Bu dinin hakim kılınması için Hepimiz birer görevli, birer sorumlu ve çağımızın da temsilcileri olma şerefine nail olacağız inşallah. Kardeşlerim, bu dini anlama noktasında evet, özellikle dinin dairesi oldukça geniştir. Bunu daraltmaya kimsenin hakkı yoktur. Din kendine ters olmayan kültür ortamlarına geldiğinde İslam'a muhalif olmayan o kültürü de kabul etmiştir. Ama asıl kaynakları asla ve asla o kültürlerle karıştırmamıştır. Yani Kur'an ve sünnet bizim için en büyük şiardır. Resulullah Efendimiz veda haccında da aranıza iki şey bırakıyorum. Bunlara sımsıkı sarıldığınız müddetçe asla gaflete düşmezsiniz. Kardeşlerim, bizler de bu geniş daireyi de hesaba katarak mükemmel dinimizin değerlerini layıkıyla öğrenme noktasında aşırılıklardan da kaçarak gereken bilgilenmeyi, bilinçlenmeyi sağlamalıyız. Bunun verildiği ortamlar, medreselerimiz başta olmak üzere, Kur'an kurslarımız başta olmak üzere, hele hele aile ortamında aile eğitimi konusunda ve bu inancın tedrisatının yapıldığı diğer yerlerde mutlaka gereken ilgiyi, alakayı gösterip üzerimizdeki mesuliyeti yerine getirelim. Dinimizi bilmede üç önemli husus büyük önem arz etmektedir birçok önemli hususun yanında. Allah'ı hakkıyla bilmek asli görevlerimizdendir. Sahibimizi tanımak, kendimizi ve nefsimizi bilip kötülüklerden alıkoymak ve dinimizin hakikatlerini bilip helalı, haramı, hakkı, batılı, iyi kötüyü bilip salih amel sahibi olma noktasında üzerimize düşeni yerine getirme mesuliyetimiz vardır. Yani kendimizi başkasıyla, alemle ilişkimizi düzelttiğimiz zaman değerli kardeşlerimiz, evet, dinimize olan o teveccühümüz bizim için büyük ikrama dönecektir. Değerli kardeşlerimiz, dinimiz aşırılıklardan uzak kalmamızı isteyen vasat bir dindir. Orta yolu takip eden bir dindir. Herkesin ihtiyacının olduğu bir dindir. Bütün insanlığı kucaklayan bir dindir. Zararlı olan şeylere engel vardır. Faydalı olan şeylere de imkan tanınmaktadır. İnancımızda hakikate ulaşmada akıl ve mantık şarttır.
Ama salt akıl ve mantık yeterli değildir. Özellikle aklı ilahlaştıranlar aşırıya girmişlerdir, Allah'a şirk koşmuşlardır. Aklın sahibi olan Allah, aklın idrakine Kur'an'ı, İslam nizamını sunmuştur. Akılcılık reddedilmiştir. Ve Cenab-ı Allah aklı da önemsemiştir. Kur'an-ı Kerim'de hiç düşünmez misiniz? Akletmez misiniz? Düşünmeyi de bize emretmiştir Cenab-ı Allah. Evet, bir saatlik tefekkür bir yıllık nafile ibadete denk sayılmıştır aynı zamanda. Tefekkür bir rahmete dönmüştür değerli kardeşlerimiz. Salt akli delillerle düşünmek her şeyin sadece zahirine inanmak olacaktır ki gayba imanı red etme demektir ki imanımızın büyük kısmında gayba olan iman vardır. Görmediğimiz halde delilleriyle sabit olan Rabbimize iman var ve beraber yaşamadığımız halde Resul'e iman var, meleklere iman var, cennet ve cehenneme, kaza ve kadere iman vardır. Dolayısıyla bizim inancımızda mülk ve melekut, mülk var olan melekut, metafizik dediğimiz hakikatler de söz konusudur. Dinimize Allah'ın belirttiği şekilde, dini Allah'a has kılacak şekilde iman etmemiz büyük önem arz etmektedir değerli kardeşlerimiz. Evet, değerli kardeşlerimiz, Allah'ın boyasıyla boyanmak, dini Allah'a has kılmak, ey iman edenler iman ediniz, layıkıyla iman ediniz davetine riayet etmemiz lazım. Dini sadece mabedlere ve vicdanlara hapsetmek Allah'ın dinine yapılabilecek en büyük hakarettir, saygısızlıktır. Burada dini, dinsizliği hayata hakim kılma çabası vardır. Ey dinsizler, ey dini reddedenler, sizin bu oyununuzun farkındadır Müslümanlar. Din hayatın ta kendisidir. Kalplere hapsedilen bir nizam değildir. Kalbim temizdir deyip kendini oyalayan zavallılar, bu din sizin de bir kurtuluş nizamınızdır. Bu dini layıkıyla öğrenmeye bütün insanlığın ihtiyacı vardır. Evet, dindarlık şekilden ibaret değildir değerli kardeşlerimiz. Dünya ve ahiret nizamı olan son din, evet, İslam bizim için e, büyük bir ilahi ikramdır ve bu güzel dini öğrenen din düşmanları bu dinin mükemmelliğini bildikleri için zaman zaman saldırmaktadırlar maalesef. Hele hele işte geçen aylarda Enes Kara diye bir öğrenciyi önce dinsizleştirip üç yıl dinsiz kalan bu çocuğun bütün umutlarını ellerinden alanlar, bunun intiharından sonra bunun üzerinden Müslüman ailelere, İslam cemaatine ve İslam dinine saldırmayı tekrar kendileri için bir marifet bildiler. Oysa intiharın sebebi dinsizliğiydi o gencin. Onun için çocuklarımızı bizden çalmaya çalışanlara bizler müsaade etmeyelim, dinimizi öğretelim ki bunlar umutsuz kalmasınlar, boşlukta kalmasınlar ve anlamlı amacı olan dünyanın nimetlerinden mahrum kalıp intihara girmesinler. Bunların oyunlarında Müslümanlar farkındadırlar ve bilinçli Müslümanlar asla ve asla oyuna gelmeyeceklerdir. Evet kardeşlerimiz, tabii ki dinimiz, inancımız noktasında söylenecek çok güzel şeyler vardır. Zamanımız bittiği için ben e, öncelikle bizi Müslüman kılan Allah'a hamd ediyorum. Allah'ın Resulüne ümmet kılan Yüce Rabbimize şükrediyoruz. Salat ve selam olsun önderimize, rehberimize. O bütün çağların ihtiyaç duyduğu müstesna bir önderdir, bir rehberdir ve insanlığın bu öndere, bu ahlak önderine, bu devlet başkanına, bu ordu komutanına, bu imama ve yerin ve göğün övgüsüne mazhar olmuş müstesna simaya ihtiyacı vardır. Salat ve selam Allah'ın Resulüne, onun ahilesine, ehli beytine, tüm peygamberlere ve tüm ashaba olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun değerli kardeşlerim. Hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz.